Evet değerli izleyicilerimiz, tam 90 yaşında 6 evlat sahibi, 40 tane torun sahibi, torunların arasında matematik öğretmeni var, hemşire var, doktor var, mühendis var, çiftçi var, ticaret yapan var. Aslan ablayla birlikteyiz, Çamoluk'tayız. Köyümüzün adı ne?
Dulundas.
Dulumbaz.
Dulundas köyün adı.
Eyvallah Aslan abla. Tarihi bir evin önündeyiz.
Tamam.
Kaç yaşındasın?
88 yaşındayım.
88 yaşındasın.
Ha, evet.
6 çocuk, 90 torun.
Ha, evet. 80, 40. 40 tane çocuk, 40 tane.
40 tane. 40 tane torun var. Ya hepsini buralarda büyüttün, besledin, öyle mi?
Bu evin biri burada, biri de aşağıda. Şu bahçe, aha bu bahçe benim evimde.
Aşağıda. Eyvallah. Bu uzun yaşamanın sırrı ne Aslan abla?
Evim var.
Gel şöyle şuraya yaslanalım be. Kerpiçten ev değerli dostlar. 250 yıllık bir ev. Şöyle bir bakın değerli dostlarımız. Uzun yaşamanın sırrı ne? Bu köyde senden yaşlı var mı?
Var.
Kim var?
Çok. Hemen evimin yanında, önünden geçtik.
Kim o?
Ayşe Bakırhan.
Kaç yaşında?
O benden 3-4 yaş büyüktür.
O da yürüyebiliyor mu senin için böyle dinç mi?
Yürüyor tabii İstanbul'da.
Burada kim var?
Burada kimsesi yok.
En yaşlı sen misin?
Hep mahalle yok.
Hayır hayır, köyde şu an senden yaşlı yaşayan var mı?
Bu mahallede yok.
Yok. Sen varsın.
He.
Peki ne yersin, ne içersin? Önceden evler böyle kerpiçmiş be.
Çarpı, aynen.
He?
Aynen, aynen.
Aynen değil mi?
He.
Aynen.
Şimdi Adem değiştirdi başka.
Şimdiki evler mi güzel, bu evler mi güzeldi?
Bu eller sıcağı iyiydi.
Bunlar değil mi?
Bunlar sıcağı iyiydi. Böyle yapmıyorduk. Yıkıldı tabii ki böyle.
Eyvallah.
Döküldü, döküldü. Ha.
Peki ya böyle sen nasıl genç kaldın, güzel kaldın?
Allah verdi be.
Allah verdi.
Allah verdi, Allah. Allah dedim. Namaza, abdesta devam ettim. Allah dedim, Allah bana verdi bu canı. Ben geçen gün üzeriydi sağlık. Beni buradan aşağı Cenab-ı Allah akşam namazını kılacağım. Sen soyun beni almasıyla buraya bir vurdu. Ha, ezildi ağrı, haşin ağrı var.
Ağrı mı? Ha, burası.
Burası bu omuz ağrı. Ta Erzincan'a gittim doktora. Kaç gündür yatıyorum evde.
Ne dedi doktor?
Doktor ilaç verdi, yine verdi.
Geçti.
Geçmedi. Bu kemik ağrıdı. Kemik ağrı.
Şimdi hala ağrıyor mu?
Ağrı ha bu kemik.
İnşallah geçer. Dur geçer geçer.
Ha, ha, kesin.
Dur şöyle şöyle okşayalım geçer.
Ha, burada, burada, burada.
Burada mı?
Burada.
Tam şurada.
Ha.
Tamam.
Bütün kendim de böyle konuştuğuma bakma. Çok üstüne sağ.
Yok yok, iyisin iyisin. 40 tane torunum var.
Hem Allah'ım bizim değil.
6 tane çocuğum var.
Allah.
Enişte sağ mı?
Kaç sene oldu Adem bir babasının vefat ettiğini size ömür.
Gitti.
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 33 sene mi, 3 sene mi?
He.
Benim beyim öleli.
He. Aşk var mıydı?
Böyle.
Aşk var mıydı?
Aşı ne?
İsmi neydi eniştenin?
Kamil.
Kamil abiye aşık.
Torunum da Kamil.
Kamil abiye aşık mıydın?
Çok. Çok. Ben kıldan kıla değmez. Çok düşerdi. Çok. Oynar, güler, çok güler, ekmekli. Öyle bir insanıydı. Ağlayanları güldürür.
Görücü usulü mü evlendiydiniz?
Yok, evlendik ikimiz aynı. Beraber evlendik.
Aslan abla, Allah sana uzun uzun ömür versin.
Hayırlı ömür versin hepimize yavrum.
Hayırlı ömür versin.
Hayırlı, hayırlı.
Torunlarını görmüşsün, torununun çocuklarını görmüşsün.
Çok şükür, çok şükür gördüm.
Torununun torununu gör inşallah.
Gördüm, gördüm, yakın. Hem de yakın. Torunumun torunu evlensin, haşin haşin bebeği olur. Ha, İnşallah.
İnşallah görürsün. İnşallah.
Allah hayırlı versin.
Hayırlı versin abi.
Allah yatağa düşürüp kapıya gözetmesin. Hiç kimseyi. Biz için ayırmaz.
Gözletmez, gözletmez. Aa.
Allah size hepinize muradınıza nail etsin, oğul versin, kız versin, hayırlı torunlar versin, ama hayırlı versin.
Eyvallah.
Hayırlı, ömürlü versin. Güle güle Allah size kısmet versin, bol versin, halal versin.
Ya sen ne güzeldir.
Hazreti Halil İbrahim bereketi versin, Hazreti olması nasip etsin. Dünyada ne varsa muradınıza nail etsin. Hanımızla güle güle oturun. Ekmeğinizi tadıyla yiyin. Size öyle Kur'anlar okurum ki biliyor musun bana ne yapacağız? He?
Allah razı olsun senden ya.
Cümlemize.
Şimdi ne yapacağız? Madımak toplamaya gideceğiz.
Güzel, güzel topluyor.
Toplayalım mı? İyi toplar mısın madımağı?
Tabii, toplarım hemen.
Madımağı da yersin.
Oo.
Çorbasını yapar yersin.
Tabii, hem de çeşme yanında var, hadi gidip toplayın.
Haydi gidelim o zaman madımak toplamaya.
Ha.
Değerli dostlar, Aslan annemle 90 yaşında 40 tane torun sahibi, 6 tane çocuk sahibi Aslan ablamla şöyle şurada da bir poz verelim be. Asırlık çınar. Gidi Aslan ablacığım benim.
Büyük babam, küçük kardeşim, çok sağ olun. Allah hepinize hayırlı ömür versin. Yaşama gücü versin. Allah hepinize bol kısmet versin. Oğullarınızla orada olun, kızlarınızla komşu olun. Allah tükenmez ekmekler versin.
Amin.
Tadıyla yiyin, tadıyla.
Amin. Amin. Dadıyla yiyelim.
Göyden yağdır, yerden toplat Allah'ım.
Haydi bakalım yürüyelim.
Hazreti Halil İbrahim bereketi versin kardeşlerinize.
Amin cümlemizi.
He.
Ya böyle güzel dua olur mu ya?
Ben ne yapacağım? He?
Böyle güzel dua olur mu ya?
Ben size çok dualar ederim size.
Böyle güzel dua olur mu? Aa, evladına teslim ediyoruz. Adem abi tut kolundan annenin, hadi bakalım. Yolculuğa bakalım. Şimdi madımak toplamaya gidiyoruz değerli dostlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.